Arkadaşlar. Ah, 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 ah. <laughs> Psikopat ya. Girişte bile onu. <laughs> Eve gelen bir tane normal bile çıldırıyor ya. <laughs> Girişte saldırdı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kedinin gazabına uğrayacağız. Ve birlikte oyunlar oynayacağız. Şimdi kendimi göstermeyeceğim şahsen. Evet, şöyle yapacağım. Evet, kediyle birlikte videolar çekeceğiz. Nerede o kedinin gazabı? Anne.
Yani çok sert bir şekilde uyardım onu.
Bakın. Eve gelen bu normal çıldırdı 2 dakikada. Kız dur.
Böyle böyle hoşlanma vardı.
<laughs> Bakın.
Ha, sakın. İstanbul bana
Bu normalde psikopatlaştı.
Eylül şu sobaya dök gel.
Of.
Duymuyorsun. Yok duyuyor, duyuyor.
Tamamdır. Geldi. Evet arkadaşlar.
Benim Roblox'taki benim oyunuma gidebilirsin.
Yok ya, onu niye sevmiyorum. Arkadaşlar, Roblox'tan çıkış yapacağım. Evet, şimdi kedinin gazabı videosu başlasın. Aha. Orada görüyor musunuz? Bakın. Ay tövbe de Allah'ım ya. Eve gelen bir tane normal bile hemen psikopat. <laughs>
Nasıl yapıyorsun?
Başı bu taraftaydı. Ayaklar böyle.
Bir saniye. Canset bir yardımcı olur musun?
Başı bu tarafta. Ayaklar toplanmış vaziyette. Yüzü o tarafa dönük. Gözleri de bağlanmış.
Gamze, ver bakayım. Son hali bu değil mi?
Buydu başkanım.
Eylül videon açık.
Evet, farkında. Görsünler arkadaşlar.
Aslında kesikler ölümcül değil, oldukça yüzeysel.
Kanıt izliyoruz.
Ama maalesef kan kaybından ölmüş.
Peki bu kadar kan kaybetmesinin nedeni ne olabilir?
Şimdiye kadar pek bir şey bulamadık ama ben geç pıhtılaşma sorunu olabileceğini düşünüyorum. Kesikler ince ve yüzeysel olmasına rağmen akan kan durmamış olabilir.
Sağlıklı bir kişide ufak bir yara kısa sürede kapanır. Yüzeysel bir kesik kan kaybına yol açarak öldürmez. Darbe sonucu meydana gelen çürük belli bir sürede geçer. Çünkü vücut peş peşe bir dizi önlem alarak yarayı onarmaya çalışır. Koagülasyon olmasa, yani kan pıhtılaşmasa en küçük bir çarpma veya kesik bizi iç ya da dış kanamadan öldürebilirdi. Koagülasyon, K vitamini dahil 12 kadar pıhtılaşma faktörü gerektiren şelale misali tepkimelerin birbirini kovaladığı çok karmaşık bir süreçtir.
Ölüm saati belli mi?
Sabah 5 ile 8 arası olduğunu düşünüyorum. Ama kesiklere bakarsak ölmesi yaklaşık 3 saat kadar sürmüş olabilir.
Peki bu kesiklerin belli bir tarzı var mı?
Bazı yerlerde iğne batırılmış gibi ince deliklere rastladık. Ama çoğunlukla kısalı uzunlu kesiklerden oluşuyor. Yani bir meyve bıçağı ya da çakı benzeri bir alet kullanılmış olabilir.
Herhangi bir tecavüz belirtisi var mı?
Herhangi bir zorlamayla karşılaşmadık. Bir direnme belirtisi yok. Vajina ve çevresinden seminal sıvı reaksiyonu aldık ve laboratuvara gönderdik. Ayrıca kanını da uyku ilacı
Başkomiserim, kızı uyuttuktan sonra cinsel ilişkiye girmiş olabilir mi?
İki kızın da başına gelenler birbirine benziyor. Bakalım kriminalden ne çıkacak?
Bir dakika arkadaşlar. Öf be.
Evet Zeynep. Çıktı mı bizim DNA sonuçları?
Çıktı başkomiserim. Aslı'nın giysilerinin üzerindeki sperm örnekleri Ümit'in DNA'sıyla uyum sağlamadı.
Hadi ya. Ya otopside çıkanlar? Vajina bölgesinde bulunan spermle uyum sağlıyor mu?
Sonuçları henüz savcılığa göndermedik başkomiserim. Ayrıca Sevinç'in giysilerinin üzerinde de sperm lekelerine rastladık.
Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Olay yerlerinden bir şey çıktı mı?
Aslı'yı bulduğumuz olay yerindeki kan örnekleri maktule ait. Ama çevreden toplanan kesici cisimlerin üzerinde maktulün DNA'sı yok.
Ya Sevinç'in?
Onda da durum aynı.
Peki ya Ümit'in evinden toplanan deliller?
Evde Sevinç ve Aslı'nın DNA'sını tespit ettik başkomiserim. Ama evdeki kesici cisimlerden bir şey çıkmadı. Ayrıca evde bulunan cep telefonu Aslı'ya ait.
Arama kayıtlarından bir şey çıktı mı?
En son gece saat 2'de Ertuğrul'la konuşmuş. Daha önce de gün içerisinde annesi Ümit, Sevinç, Hande ve Ertuğrul'la yaptığı çeşitli konuşmalar mevcut.
Peki ya Sevinç'in telefonu?
Son 3 cevapsız arama size ait başkomiserim.
Bulan adam sizi arayınca telefonu duymuş olmalı.
Daha önce de gün içerisinde Aslı ve Hande ile konuşmuş.
Başka bir şey var mı?
Arkadaşlar dalmışım, özür dilerim. Şimdi ne oynasam ya?
Eylül benim oyunuma girsene.
Tıbbı gerçek değil. Ayırt etmekte zorlanıyoruz.
Yok. Ben makyaj oyununa gireceğim.
Bu fotoğrafta bana kalırsa görünenin ötesinde bir
Ne oyuna giriyor?
Makyaj.
şey var. Dışarıdan bakıldığı zaman ne kadar rahatsız edici gibi görünüyor.
Ne oyunu?
Ama bana kalırsa sanki
Makyaj.
Minecraft.
acıyla haz iç içe geçmiş gibi görünüyor.
Makyaj.
Yani acıyı görebiliyorum şimdi burada hocam da haz nerede onu anlayamadım ben.
Makyaj.
Fazlasıyla bazı insanlar kendi haz duygularını çok daha çapkın yollarla elde ediyorlar.
Nasıl be?
Bazen farklı davranışlarla, bazen bambaşka şeylerle. Bunlar üzerinden ve bunları kullanarak cinsel uyarı sağlayabiliyorlar. Bu durumlar bazen aşağılanma, dövülme, yaralanma, bağlanma gibi durumlar da içerebiliyorlar. Biz bunlara parafili diyoruz. Pardon, parafili? Parafili aslında Yunanca'dan gelme bir kelime. Para uzak demek, her şeyin dışında demek. Fili aşk demek. Yani parafili bir araya getirdiğiniz zaman aşkın dışında, sevgi içermeyen durumlar. Haz içeren ama aslında sevgi içermeyen durumlar. Ben şöyle bir şey diyeceğim. Sanki bu ceketi önümüzden çıkarıp ona söylüyor. Yani
Evet, şeyine bak, bunu yapma.
Koltuğu sallama. Biraz yapsaydın. Bunlara baksana. Allah'ım ya.
Fotoğrafları filmleri üzerinden yaşayan insanlar var. Bu tip filmlere, fotoğraflara snuff diyoruz.
Zaten gene başlayacak.
Yani o kişinin tam öldüğü anı çekiliyor ve karşısındaki insan bunun üzerinden bir keyif ve cinsel keyif hali yaşayabiliyor.
En üstteydim ama. En üstteki parkur.
İşte parafili daha çok bu tip fotoğraflara
Gir olduğum oyuna. O zaman yatağı sallama.
Diyor ki yatak mı?
Koltuğu sallama.
Evet, şöyle ortadaki. Aa, şuna bak. Rüzgar bak, makyaj oyunu dediğim bu. Durdurmak zorundayım. Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum, özür dilerim. Ama yaptım yani. Çünkü unuttum kameranın kapalı olduğunu. Neyse şu anda ben yapmaya devam ediyorum ve yapacağım da.
Arkadaşlar ben şu an çok zorlanıyorum zaten. Siz de görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Of, mis gibi oluyor ya.
Arkadaşlar ponçik ponçik oldu.
Arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Hepinize
Arkadaşlar bu arada benim kanalımın ismi de Eylül Kazı.
bay bay. Hayır arkadaşlar.
Evet, evet.
Kapattım benim videoyu. Ben videomu yükleyeceğim.
Ben biraz daha yok. Çünkü benim videom hala bitmedi. Arkadaşlar bu arada bu oynadığımın oyun adını yorumlara bırakacağım. Oynamak isteyenler oynar.
O sırada
<laughs> Arkadaşlar bu arada Ciğer abinin kanalının ismi Slate Supra. Değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi Rüzgar abimin yaptığı videoları izleyeceğiz.
Kaç dakika video?
Bakayım 10.
Lan kapat, bir sonraki videoda.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.